Monocrab Teknoloji'ye hoş geldiniz. Hüseyin'cim tekrar aramızdasın. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bugün biraz da kümülatif konuşmayı bitirdik aslında. Geneli bir özetleyelim. Aslında biraz da biz başarı hikayeleri değil de başarısızlıklardan daha iyi ders çıkarmamız inancındayım aslında. Her şeyi kapatsan, desen ki ben sıfırdan bu işe gireceğim, bir marka kuracağım ve bizi dinleyenlere neleri yapmaması gerektiğini böyle bir hap bilgi olarak paylaşalım istiyorum.
Ya bence şöyle bir durum var. Hani ben ilk videoda anlatmıştım ya. Yani üniversite hayatımda ben bu işe girdim ve üniversitede mecburen derslerimi boşlamak zorunda kaldım. Ama bugün baktığım zaman kendimi o zamanlar daha doğru programlamam gerekiyordu diye düşünüyorum. Hani bundan kastım nedir? Yani bence bir bireyin ajandası olmalı. Hani şunu demiyorum. Ya ben keşke işte üniversitede hiç böyle şeylere dalmasaydım da okulumu doğru zamanda bitirseydim demiyorum. Veya okulu tamamen boşlayıp bu işlere daha iyi sarılsaydım da demiyorum. Yani aslında zamanı yönetmek o kadar değerli bir şeymiş ki. Yani bu iş hayatında doğru yönetmeyi gerçekten iyi öğrendiğimi düşünüyorum. Kendini programlamayı. Yani nedir? Tabii bunu hayatıma giren eşim mesela bunu bende özellikle sağlamış bir bireydir. Yani orada hakkını teslim <laughs> etmem gerekir. Yani o dönemlerde böyle biraz yani zamanın bana yetmediğini düşünerek biraz kaçamak yapmışım gibime geliyor. Zaman yani hayat bence o kadar toz pembe değil. O arkaya döndüğümde kesinlikle kendimi daha doğru programlardım. İkisini de daha doğru yönetirdim diye düşünüyorum.
Ben de şöyle bir dipnot ekleyeyim. Yani aslında bu ticarete giriş için konuşalım. İster e-ticaret, ister normal ticaret. Bizdeki aslında en büyük eksik şu. Bizde bir fizibilite çalışması yok. Yani bu işe nasıl başlayacağız? Hangi enstrümanları kullanacağız? Üretim kısmı nerede yapılacak? Bunun fiyat analizi, rekabet analizi, fiyatlandırma analizi gibi aslında bizim belli bir mesai fizibilite yapmamız lazım. E-ticarete girerken popüler olmadığı ve bilinmediği ve çok fazla konuşulmadığı dönemde girdiğimiz için bunu öğrenebileceğimiz bir şey alan yoktu. Biz aslında işin içerisinde pişerek öğrendik. Ama şimdi böyle bir durum yok.
Evet,
YouTube diye bir mecra var ve istediğim bütün bilgileri alabildiğim bir yer var. Ama şimdi bu da şöyle bir dezavantajı getirmeye başladı. Artık herkes her şeyi biliyor. Rekabet çok daha yoğunlaştı.
evet,
Bu minvalde Yeni bir girişimci adayına bu sefer de neleri tavsiye ederiz? Nasıl başlamalı? Yani fizibilite zaten şart ama ondan sonraki başlangıç aşamalarında step by step olarak neler yapmalı?
Ya işte dediğim gibi ben şimdi kendi doğrularımı kişilere yapın diyemem açıkçası. O benim doğrumdur. Daha önce de söylediğim gibi bir kişi bence öncelikle kendini analizi yapması gerekir. Bir tespitte bulunması gerekir. O tespitte bulunduktan sonra daha önce de söyledim, bunları bir kabul etmesi gerekir. Yani şöyle bir örnek vereyim. Benim bir çılgın bir <laughs> kuzenim vardır bu sektörde, tekstilde. Ya mesela çocuğun en güzel özelliği bir ürünü görünce çok doğru ürünü bulur. Yani bu ürün satar diye bir özelliği vardır ama mesela nedir? Ticari tarafı biraz böyle biraz zayıf diyebilirim. Onu yüzüne de söylerim, bunu izleyecektir. Ama öyle bir özelliği var çocuğun. Mesela eksiklerini böyle çalışma partnerleriyle tamamlamak diye bir şey var. Yani bunun kabul, ama birçok kişide şunu görüyorum. Diyorum ki bak senin bu özelliğin eksik. Şöyle bir orada bir yani bir para harca, burayı tamamla. Yani mesela kiminin esnaflarla ilişkisi çok iyidir. Kiminin para trafiğini, finansını yönetmesi çok iyidir. Yani buralarda ufak ufak dışarıdan desteklerle işte entegrasyon, program veya dışarıdan bu işi yapan işte grafik tasarımcılar, onlar bunlar. Yani bu şekilde kendini tamamlaması onun için aslında doğru olan olacak. Ama burada şuna düşüyor insanlar. Kendi eksikliğini tespit etti diyelim, onu kabullenmiyor. Ben ona söylüyorum, kabullenmiyor. Onu kabul edip o doğrultuda aksiyon alması gerekir. Şimdi ben kendi yaptıklarımı işte şunu yapma, bunu yapma diyemem. O benim kendi eksikliklerimdi. Ben o yönde evrilip ona göre şekillendim. Herkesin kendi eksiği ve artısı var. Onu kabullenip aksiyon almaları gerekir.
Kesinlikle zaten burada şu var. Kendi eksikliğini kabullenmekten ziyade onun farkında veya bilincinde bile olmuyor. Çünkü zaten o ticaretin içerisinde bir akış var. Bir gelir akışı var. İşler güzel gidiyor. Keza kuzeninde aslında burnu koku, iyi koku alıyor diyelim. Sonraki operasyonla ilgilenmiyor aslında. O kendi operasyonunu kurmuş. Ama tabii ki de burada İleriyi kodlarsak, geleceği kodlarsak bu sistemi çok iyi entegre etmemiz lazım ve ekibin çok doğru konumlanması, doğru yerleştirilmesi lazım ki sizin şu an bu özgürlük alanınıza sahip olmanız, yani İstanbul'da yaşayıp ama tüm operasyonun şehir dışında konumlanması işte bu harcamanın ve bu altyapının sağlanmasıyla gerçekleşiyor.
Süper. İlerisi önemli olan. Hı hı.
Bu sefer senin özgür kaldığın yerde bu sefer işi büyütme ve markalaşma tarafına enerjini harcayabiliyorsun. Çünkü artık emin ellerde oluyor.
Evet.
Bu kısımlar tabii daha büyüyünce, daha iş volümlenince buraya yatırım yapabilirsin. Biraz daha böyle basic, hani sıfırdan başlayacak kişi için. Bundan 15 yıl önce çok basitti. Ama şu an sıfırdan bir e-ticarete gireyim dediğin anda çok kolay değil. Çünkü eskiden ürünü yayınlıyordun. Biz ne diyorduk? İşte Murat Boz'un giydiği mont. Satıyordu. Ama şu an mesela doğal SEO.
Doğal SEO.
Şimdi istediğin kadar bu alanlara çok ciddi yatırımlar yapsan bile kolay rekabeti kıramıyorsun. Çünkü çok ciddi bir popülasyon başladı e-ticaretle alakalı. Hani bu balon patladı mı diyebiliriz tam bilmiyorum ama pazar yeriyle beraber herkes buraya çok kolay artık entegre olabiliyor. İşte burada o ileriyi kodlamak, yani 5 seneyi 10 seneyi programlamak ve o ekipmanları, enstrümanları yavaş yavaş sağlayıp bu yolda markalaşmaya gitmek ki nitekim de senin de zaten yapmış olduğun şey bu adımla gidiyor.
Yani şöyle tamamlayayım. Sadece satışa odaklanmak, yani şöyle düşünelim. Bugün 20-25 yaşında bir bireysin. Bir ürün bulayım, bunu satayım ve para kazanayım. Bunu yaparsın bu arada ama yani daha önünde o kadar büyük bir serüven var ki yani bence bir paradan önce ortada bir değer oluşturmak için uğraşması gerekiyor. Zaten onun akabinde maddiyatta iş sana geri kazandırıyor. Zaten ilk başta şöyle düşünebiliriz. Bir şey sana para kazandırıyor ama sen o parayı alıp başka mecralara kaydırıyorsun. Ama o iş aslında sana diyor ki sen bana daha çok yatırım yap, ben sana daha güzel paralar kazandıracağım. Ama bu böyle söylemek kolay tabii ki. Ne kadar söylesek de onu yani yapmak zor geliyor tabii.
Tabii orada finans yönetmek kalıyor. O zaten işin ayrı bir hikayesi.
Evet. Yani şöyle söyleyeyim. Yani bir mesela Adıyaman sürecinde bir depo kurduk değil mi? Yani şimdi rakam söylemeyeyim ama söylediğim rakam bir araba parasına bir mezanin sistem kurduk. Yani bunu eşime dostuma söyleyince bana gülmeye bile başlayanlar oldu ama Ama belki de onun sayesinde şimdi bu kriz dönemlerinde bile bak satış adetlerimizde yükselme oluyor. Yani ben ne verdiysem işim bana geri verdiği için orada geri adım atmamak gerekiyor diye düşünüyorum.
Kesinlikle aslında bireysel alışverişten ziyade artık belki evimizdeki buzdolabın içindeki biten ürünü belki entegrasyonla bilip siparişi kendi bile otomatik verecek durumlara gelme durumumuz var.
Aynen öyle.
Ve artık globale bir satış var. Yavaş yavaş bu hızlanmaya başladı. Yani ilerisi için bu altyapıları yapmak çok değerli. Bununla alakalı tabii bu yatırımları ve şimdiden yapmış oluyorsun. Son bir soru sorayım aslında merak ettiğim. Önümüzdeki 5 yıl için tam olarak markanı globalde nerelerde görüyorsun? Nasıl bir büyüme görüyorsun?
Açıkçası tabii ki bazı hedefler var ama yani bu hedefleri bilmiyorum ne kadar doğru yönetebiliriz ama ya ben sana şu örneği vermiştim. Yani ticaret artık o kadar akışkan hale geldi ki yani mesela bir şu örnek çok değerli. Örneğin Anadolu'da bir şehirde birisi bir şey üretiyor. Bu ürettiğini gidiyor globalde Romanya'ya şu an satabiliyor ve oradan ödemesini alabiliyor. Yani bu oluşan değer açıkçası hem benim için çok değerli ama bir yandan da şunu görüyorum. Yani biraz da korkutuyor. Sebebi de şu, korkutmaktan kastım. Yani ticaret o kadar akışkan hale geldi ki bunu doğru yönetebilmek için bir kaygım var. Yani öyle beylik laflar etmek istemem ama ben sadece önümdeki işe odaklanmışım. Bu minvalde işimi tek derdim doğru yönetebilmek. Yani o akışkanlıkta envanterimi doğru yönetebilmek, üretim kanallarımda hani bir aksaklık olmadan işimizi doğru yapmak. Onun dışında yani güzel şeyler olacağına inanıyorum tabii ki.
İnşallah güzel şeyler olur. Olacak da zaten. Bu minvalde gidiyor. Marka güzel noktalara evrilecek. Geldiğin için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.